Adam geliri yerinde olursa düşünmek için bir zamanı oluyor. Şimdi bazen bu konuyla alakalı kısa videolar paylaşıyoruz. Adam ne diyor? Para kazanmak için çalışılmaz. Para kazanmak için düşünülür, fikir üretilir. Yani bir kişi para kazanmak istiyorsa kendisini kenara çeker, iş adamları böyle yapar. Siz büyük holding sahiplerinin sabah işe gidip de o fabrikada herhangi bir şey yaptığını, çalıştığını görüyor musunuz? Görmüyor. Peki bu adam parayı nasıl kazanıyor? Oturuyor, düşünüyor. Kendisini şöyle bir geriye çekiyor. Diyor ki ben nasıl para kazanırım? Şöyle para kazanırım. Ben bu sektöre gireyim diyor. Ama siz insanları temel ihtiyaçları olan şeyde bile çalışmak zorunda bırakırsanız düşünmeye fırsat kalmaz. Elinde sermaye de olmaz. Habire vergi faiz sarmalıyla insanları yoğurursunuz, yorarsınız. Yordukça insanlar düşünemez. Yarın ne yapacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim bunu düşünür. Özgürleşemez. Küreselci Siyonizm hiçbir zaman insanların özgür düşünmesini istemez. Çünkü düşünmeye başladığı zaman kendi sistemleri için tehlike çanları çalıyor demek. Düşünür bakar ki ha biz gideceğiz. Niye? İnsanlar özgür düşünmeye başladı. Özgür düşüncenin önündeki en büyük engel de insanları köle gibi çalıştırmakla olur. Firavun bunu yapıyordu bak. Nemrut bunu yapıyordu. İnsanları taş ocaklarında çalışıyor. Koca koca piramit yaptırıyor. Neden yaptırıyor bunu? Karın tokluğuna çalıştırıyor. Köle yapıyor insanları. Bu insanların sırtından bir sistem kuruyor.